Evet, ferahlık yelpazesini bu gece sizler için biraz daha fazla açıyorum ve başlıyorum Düş İşleri Bülteni'ni. Dünyadan kırk sekiz saat izin istiyorum. Şu günlerde iyice bunaldım. İşler pek iyi gitmiyor. Beklediğim telefon bir türlü gelmedi. Gelir ve emlak vergisi zamanı yaklaştı. Duş bozulmuş, tamir gerek. Elimin altında bir takım faturalar. Bazı geceler kendimi çok yalnız hissediyorum. Sekreterime, dünyadan kırk sekiz saat izin isteyeceğim. Lütfen ahirete ara dedim. Gitti sarı rehbere baktı. yüz on sekize bir şeyler sordu. Bir takım numaraları çevirdi. Oturduğum yerden bedbin bedbin dinliyorum onu. Alo, evet, ben sekreteriyim. Biraz bunaldı, evet. Bugünlerde işleri biraz yoğun. Tabii geçecek. Çok güçlüdür. Ama sıkıldı işte. Ekonomik durumu da bozuk. Eğer mümkünse dünyadan kırk sekiz saat izin istiyor. Heyecanlanmıştım. Aman dedim, karşı tarafta Tanrı mı? Yok canım dedi sekreterim. Baş melek galiba. Buyurun konuşun. Dünyadan kırk sekiz saat izin istiyorum dedim. kırk sekiz saat her şeyden, her şeyden uzaklaşsam kendimi toparlayabileceğim. Nasıl anlatayım? Bir sürü terslik üst üste geldi. Mart ayı geliyor. Para sorunları sıkıyor beni. Her gün boşu boşuna giyin, kuşan, makyaj yap, berbere git. Akşam evde otur. Bıktım, bıktım işte. Transit vizeniz var mı diye sordu başmelek. Yok, hiç duymadım. Dünyadan uzaklaşmak için bir transit vize mi gerek? Yani siz geçici olarak uzaklaşmak istiyorsunuz. Onun için transit vize gerekli. Yeniden gö- dönmek istiyorsunuz değil mi? Aa tabii dedim. Orada kalmaya niyetim yok doğrusu. Bana kırk sekiz saat yeterli, anlıyor musunuz? Anlıyorum efendim ama sizin bu isteğiniz büyük bir lüks. Yüklü bir lüks vergisi ödemeniz gerekli. Özel pasaport lazım. Sonra sıra var. Hemen olması imkansız. Aa, demek lüks vergisi var. Ne kadar? yirmi milyon dedi başmelek. Aa, sırası mı var? Tabii, burada defterde başvuruları sıraya koyuyorum. Üç haftadan önce boş yer yok. Allah Allah. Demek pek çok kişi bu benim gibi düşündüğümü düşünmüş. Evet, herkes sizin düşündüklerinizi düşünebiliyor tabii. Bu yıl iyi bir tanıtım yaptık. Broşürlerimizi her yere dağıttık. Buraya rağbet çok dedi başmelek. İşin yoksa kırk sekiz saat dünyadan uzaklaşmak için yirmi milyon lira lüks vergisi öde. Transit vize al. Kim bilir nereden alınıyor. Sormayı da unuttum. Bir sürü işlem. Üstelik sıra da varmış. Sanki Fransız tatil köyü. Her şeyi zorlaştırmışlar. Kapı çalındı, gittim açtım. Karşımda uzun boylu, Zayıfça, Douglas bıyıklı, saçları brilyantinle arkaya yapıştırılmış, lacivert şayaktan takım elbiseli, kırmızı kravatlı bir adam duruyordu. Efendim, bendeniz Abdullah Yüce. Tanışmış mıydık sizinle Abdullah Bey? Hayır, şimdi tanışıyoruz. Ben ses sanatçısı Abdullah Yüce. Yıllar önce Eyüp'te arabacılık yapardım. Sonra kendi bestelediğim parçalar tutuldu dedi. Anımsar gibi olmuştum onu. Karşımda duran adam arabeskin belki de ilk isimlerinden biriydi. Sizi buraya hangi rüzgar attı Abdullah Bey? Sıkılmışsınız biraz, kulağıma geldi efendim. Evet, sıkıldım. Gönül meselesi mi? E o da var. Abdullah Yüce, rakı var mı diye sordu. Hemen dolaptan rakıyı çıkarttım. Abdullah Yüce suyla içiyordu rakısını. Birkaç yudum rakı içtim. Arkadan bir yerden kemanlı darbukalı bir müzik başlamıştı. Sanki şömineden geliyordu bu ses. Abdullah Yüce başladı bir şarkı söylemeye. Gözlerime acırım seni gördüğüm için. Helal olsun abi, tam benim düşüncemi dile getirdin dedim. Hayatı virana çevirmeyelim. Bu aşkın vaktini geçirmeyelim. Şimdi sen neredesin, ben neredeyim? Elimde kadehim, meyhanedeyim. Gözlerim dolmuştu. Şimdi bir başka şarkıya atlamıştı. Uzayıp giden ah tren yolları, açıp sarıyor yarın kolları. Yahu adam ne güzel söylüyor. Sanki benim için yazmış, benim için bestelemiş bu parçaları. Abi söyle kuzum söyle, nasıl anladın halimden diye sordum. O lacivert şayak takımın içinde mutlu ve hafif sarhoştu. Biraz zor toparlıyordu kelimelerin sonunu. Çok kıyak adamdı. Bayılmıştım ona. Gözlerime acırım seni gördüğüm için ve darbukanın eşliğinde ben de bağıra bağıra söyledim. Gözlerime acırım seni gördüğüm için. Oh be, rahatladım. Gözlerim kapanıyor. Önümde dönmeye başladı Abdullah Yüce. Gece yarısı uyandım. Ciğerim yanmış. Gittim dolaptan su içtim, yatağıma yattım. Abdullah Yüce ben efkarlanınca gene gelecek biliyorum. Bırak gafleti artık kara kuş. Kamal felekten.
Bu Abdullah Yüce.